Neyin var senin lan?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Bana bak, bana çifte standart yapma, tamam mı? Yağmur'la ne zaman bir sorunum olursa seninle dertleşiyorum adam gibi. Ha. Öyle mi, cevap vermeyecek misin? Peki abicim. O zaman ben de sana artık diyorum.
Tamam lan, delikanlı olursan anlatacağım sana.
Herkes çıksın.
Kimse çıkmasın, kimse çıkmasın. Sen geç sorgu odasına bakayım, gel.
Sorgu odasına. Oğlum ne yaptım ben ha? Yani tamam bazen espri falan filan yapıyorum da. Yani öküz dediğim için mi? Bak tam öküzsün ama sevimli öküzsün. Öküzcüksün. Ha? Herkes öküzcüyü sever.
Mehmet sen bir çay iç kardeşim. Emredersiniz.
Evet. Çok merak ediyorum. Ne oluyor?
Kardeşim bu Ahsen hakkında bir şey biliyor musun sen?
Nereden çıktı?
Oğlum görüyor musun, görüşüyor musun? Benden habersiz mi görüşüyorsun? Söylesene. Ne oluyor? Ya sen bir soruma cevap versene benim.
Oğlum ben sorguda mıyım şu an? Ne oluyor? Adam gibi soruyoruz. Ne oluyor işte?
Bak oğlum o zaman çocuktuk, şakasını falan yapıyorduk. Tamam eyvallah da. Bu kız ortalardan kayboldu, kayıp. Ama benim harbiden bu duruma kafam takılıyor bak.
He, sence benimki takılmıyor mu? Oğlum mekanıma kızın adını koydum. Öyle bir umursamaz tavrım mı var benim?
Bilmiyorsun yani.
Bilmiyorum ne oldu? Bir şey olmuş belli ki. Ahsen'e bir şey mi oldu?
Oğlum dün akşam beni aradı lan bu.
Ne? Ne dedi?
Konuşmadı.
Ama o zaman nereden biliyorsun seni aradığını?
Ya böyle bizim bildiğimiz bir şarkı vardı yalnız bizim. Onu dinletti işte, oradan anladım.
Hayda.
Ya hayda.
Yok yok öyle hayda değil. Hani sadece sizin anlayacağınız bir şey dinletmiş ya. Bana da sadece ikimizin anlayacağı bir şey göndermiş. Ne hissettin? Mutlu oldun değil mi? Ama tabii böyle iletişim kurması biraz tedirgin etti.
Sabaha kadar uyumadım anasını satayım.
Hayır ne yapmaya çalışıyor onu anlamış değilim.
Anlayacaksınız.
O porkatı kes. Bu ne lan? İndi fena.
Akşam İhsan'a gideceğim.
İhsan kimden?
Ahsen'in abisi yok mu? Adli tıpçı. O kesin bir şey biliyordur.
Ben de geleceğim.
Ya senin ne alakan var ya? Benim eski sevgilim de. Sen her şeye bu kadar dahil olma.
Senin eski sevgilin niye ona müzik dinletiyor o zaman?
Çünkü çocukluk arkadaşısın. Yani ben de Antep'te 4 arkadaşımla aynı anda sünnet olmuştum. Hiçbirini unutmuyorum. Sabri, Samet, Halil. Ben öbürünü unutmuşum.
Bu kadar dandik bir hikaye duymadım ha. Geleceğim kardeşim, konu kapandı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İhsan.
Yaşlanmışsın lan İhsan. Ha?
Dün gece gelmediniz.
Ne oldu? Şu boksörün Sezgin'i öldürdüğü şırıngadan haber var mı? Neymiş?
Ani kalp krizine yol açan bir çeşit zehir. Acılı bir ölüm biçimi. Çay, kahve, su.
Kaçacağız lan şimdi. Kardeşin nasıl kardeşin?
Sen pek şaka yapmazdın. Yani pek anlayamadım da bana pek komik gelmedi.
Şaka yapıyor gibi bir halim var İhsan.
Ahsen bizimle temas kurdu. Yakınlarımızda bir yerde.
Haberim yok.
Bu nasıl bir iş bu oğlum? Ha? Lan kaç yıl geçti ya? Yurt içine girişi yok, yurt dışına çıkışı yok. Kredi kartı yok. Banka hesabı yok. Lan sen nasıl yaşıyorsun böyle İhsan? Bu acıyla ha?
Kardeşimin başına bir şey geldi. Hem bu işlerle ilgilenecek polisler sizlersiniz. Bir insan durduk yere niye ortadan kaybolsun?
Aynen lan doğru söylüyorsun. Bak bunu düşünemedim ben ha. Ama bir iz yok ki lan.
Onu da siz bulacaksınız işte.
Niye sinir yaptın lan? Ha?
Sen gel benim yerime geç bakalım. Sinir yapıyor musun, yapmıyor musun?
Sen bir şey bilmiyorsun yani. Bu İhsan da bilmiyor lan. MKC. Oğlum Ahsen'in bizde bir derdi falan var mı lan?
O nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim oğlum, belki İhsan biliyordur. Allah Allah. Bilmiyorum lan.
Bilmiyorum.
Neyse İhsan. O zaman bizden bir selam söylersin ona.
Haberim yok.
Neyse yine de sen ona söyle. Bunların hiçbirine gerek yok. O bizim için önemli bir insandı. Görüşürüz İhsan.
Yalan söyle.
Yapma ya. Gerçekten yani hayran kalıyorum sana bazen. Nasıl çözüyorsun bu olayları?
Ya dalga geçme oğlum ya. Bak harbiden uyuz oluyorum ha. Lan ne yaptık lan biz bu kıza?
Aa, belli ki bir şey yapmışız. Yani bilmiyorum deyişinden belli herifin.
Çocuklara söyleyelim de şunu biraz izlesinler.
Ha.
Gırtlaklarını sıkmamak için kendimi zor tutuyorum.
O çok anlaşılıyor zaten. Konuşurken açık verdin. Bir süre görüşmeyelim.
Ben yıllardan beri kardeşimi görmüyorum onlar yüzünden. Bilsem MKC kaçak durumdayken bana geldiğinde yakalatırdım onu. İkisi birlikte cezaevine girerlerdi.
Onlar içeride olsaydı Demiray dışarıda olurdu şimdi.
Akşam aileleriyle birlikte 10, 9, 8, 7 diye sayacaklar. Mutlu yıllar diye bağıracaklar. Çık göster o fotoğrafları. O yanık yüz ve vücutla ne kadar acı çektiğini görsünler bakalım, görebilecekler mi? O fotoğraflara bakabilecekler mi?
Onları vicdanlarıyla baş başa bırakmam. O en son.
Devlet sana kimliğini geri verebiliyor mu? Yüzünü veremiyor. Adını veriyor mu?
Polis okulunda yangın çıktı. Gencecik bir kız yandı. Aldılar, tedavi ettirdiler. Benim devletle tek bağım Sadri Hoca'ydı. O da onlar yüzünden öldü. Ah seni unut. Ela'yım ben.
Peki ne yapacaksın? Ne yapacaksın bunlara?
Sırayla. Şimdi sırada onları birbirinin yüzüne bakamaz hale getirmek var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.